Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Hatay'a özgü bir yemek tarifimle sizlerleyim. Yemeğimizin adı şeyh muaalla. Bu bir Arap yemeğidir. Hatay'da çok sık yapılır ve tüketilir. Eğer hala denemediyseniz mutlaka denemelisiniz bence. O zaman hadi buyurun yemeğimizin yapımına geçelim. iki su bardağı kadar yeşil mercimeği yıkayalım ve tenceremize ekleyelim. Üzerine geçecek kadar soğuk su ilave ediyoruz ve yemeğimizi kaynamaya bırakıyoruz. Mercimeklerimiz kaynamaya başladığı an suyu azalacaktır. Bu aşamada üzerine soğuk su ilave ediyoruz ki mercimeklerimizin kabukları çıkmasın. Kesinlikle kaynadıktan sonra üzerine soğuk su ilave ediyoruz ve bu şekilde sadece beş dakika kadar kaynatıyoruz. beş dakikanın sonunda hemen süzüyoruz. Çünkü market tipi mercimek kullanıyorsanız çok çabuk pişecektir. beş dakika boyunca kaynattığımız mercimekleri hemen süzgeçten geçiriyorum. Evet, mercimeklerimiz hazır. Şimdi patlıcanlarımızı hazırlayalım. bir kilogram kadar patlıcanın kabuklarını alacalı bir şekilde soyuyoruz. Hemen bu şekilde iri dilimler halinde olacak şekilde dilimliyoruz. Ve hemen suyun içerisine bırakıyoruz ki patlıcanlarımız kararmasın. Bütün patlıcanları aynı şekilde alacalı soyalım ve iri dilimler halinde yassı yassı dilimler olacak şekilde e, dilimliyoruz ve suyun içerisinde bekletiyoruz. Evet, patlıcanlarımız suyun içinde bekleye dursun. Biz de mercimekli harcımızı hazırlayalım. Bir adet büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğanı genişçe bir kabın içerisine ekliyoruz. Üzerine üç dört tane kadar domatesi, doğranmış domates ekliyoruz. Domateslerin kabuklarını soyarak doğradım ve beş altı adet de sivri biber ilave ediyorum. Ve üzerine de haşladığımız mercimekleri ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim.
Bir yemek kaşığı dolusu nane ilave ediyorum. Yemeğimizin olmazsa olmazı nanedir. Üzerine de altı yedi diş kadar sarımsağı rendeliyorum. İsterseniz doğrayın, isterseniz rendeleyin ya da ezip de kullanabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde ilave edin. Bu yemeğimizin baş kahramanı, yemeğimizin tadını değiştirecek olan sarımsak ve nanedir. Üzerine de yarım çay bardağı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ ilave ediyoruz. Ve şimdi karışımı güzelce karıştırıyoruz. Bol mercimekli, çok sağlıklı, çok ama çok güzel bir yemek tarifidir. Bizim her zaman yaptığımız ve Hatay'da çok yapılan, çok sevilen bir yemektir. Özellikle yaz aylarında o kadar güzel ve oluyor ki çok da hafif bir yemektir aynı zamanda. Hem de et yemeyenler için güzel bir alternatif olabilir. Protein değeri yüksek bir yemektir aynı zamanda. Patlıcanların üzerine de şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ki patlıcanlarımız yavan olmasın. Tenceremizin içerisine önce hazırladığımız mercimekli ve domatesli karışımdan tabanına iki yemek kaşığı dolusu ilave ediyoruz. Üzerine patlıcanların yarısını ekleyelim. Patlıcanların yarısını tenceremizin içerisine yerleştirdikten sonra mercimekli ve domatesli harcımızdan tam yarısını olacak şekilde patlıcanların üzerine döküyoruz. Bu hazırladığımız yemek altı kişiliktir. Yani altı kişilik bir aileye rahatlıkla yeter. Çok bereketli, çok sağlıklı ve doyurucu bir yemektir. Siz eğer daha az kişi sayısı varsa yemek ölçülerini, yani verdiğim ölçüleri aza indirgeyerek, yani yarıya indirerek de yapabilirsiniz. Mercimekli ve domatesli harcını koyduktan sonra geriye kalan patlıcanlarını da üzerine yerleştiriyorum. Ve yine patlıcanların üzerine geriye kalan mercimeklerin tamamını döküyoruz. Üzerine yayıyoruz. Ve şimdi yemeğimizin üzerine dökmek için salçalı sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı domates salçasını bir buçuk su bardağı su ile açıyoruz.
Üzerine de üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Geriye kalan suyu da ekliyoruz. Bu su az gelir arkadaşlar. Üzerine bir buçuk su bardağı daha su ekleyebilirsiniz. Hemen dibinde kalan salçayı da su ile açarak tekrar üzerine ekliyorum. Yemeğimizde kullandığım su miktarı toplamda üç su bardağıdır. Tenceremizin kapağını kapatalım ve ocağın üzerine alıyoruz. Kaynayana kadar harlı ateşte kaynadıktan sonra ocağın altını orta ateşe getirerek yemeğimizi pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz kaynamaya başladı bile. Yemeğimiz gayet güzel bir şekilde pişmiştir. Patlıcanlarının pişme oranını kontrol ederek yemeğimizin altını kapatabiliriz. Yani patlıcanlarımız piştiği zaman yemeğimiz de pişmiştir. Gayet güzel de pişmiş patlıcanlarımız. Hemen ocağın altını kapatıyorum ve yemeğimizi ocaktan alarak tabağımıza koyalım. Yaz aylarında çok lezzetli oluyor gerçekten, tam bir yaz yemeğidir. Hatta ben bu mevsimde daha yapıyorum çünkü hala yaz patlıcanları bitmedi. Patlıcanla mercimeğin uyumu gerçekten çok güzel oluyor. Mükemmel bir uyum sağlıyor. İçerisindeki sarımsağıyla ve nanesiyle muhteşem bir yemek diyebilirim. Eğer et yemiyorsanız, yani et sevmiyorsanız bu tarif tam size göre diyebilirim. Vejeteryanlar için çok güzel bir besleyici, protein değeri yüksek bir yemektir. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Hatay'a özgü şeyh muaalla yemeğimiz, yani diğer bir adıyla da mercimekli türlü yemeğimiz hazırdır. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.